Selamünaleyküm arkadaşlar. Cihans yetmiş yedi yetmiş yedi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size anlatmak istediğim ekstrafor yapımı diyelim biz buna. Arkadaşlar, ekstrafor nedir diye sorarsanız tek havlu ucu yapanların kullanabileceği kurdele gibi bir aparat. Fakat ben çok aradım ekstraforu, bulamadım ne yazık ki. Yani bulunduğum şehirde bulamadım. Ee, bildiğim kadarıyla Instagram'dan satış falan var sanırım ama ben buna nasıl bir çözüm bulabilirim diye çok uğraştım. Birkaç defa değişik kurdelelerden denedim. Ne yazık ki birçok kurdelede delinmeye sebep oldu. Daha sonra şu kurdeleyi buldum. Şu gördüğümüz. Şöyle krem renginde göstereyim, daha net gözükecektir sanırım. Arkadaşlar bunu bilirsiniz. Tuhafiyelerde ya da mefruşatlarda mevcut saten kurdele diye biliyorum ben. Çünkü e, etiketinde de öyle yazıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar, tek havlu ucu yapmak için ya zincirden tığla zincir çekmemiz gerekiyor ya da iğne oyasına zincir çekmemiz gerekiyor. Bunlar da uğraştırıcı olduğu için ben size küçük bir parça göstermek adına kestim kurdelamdan. Daha önce hazırlamıştım, bunu denedim. Yani çok rahat oldu yapımı. Şimdi arkadaşlar kurdelelerimizin kenarlarını muhakkak yakmamız gerekiyor. İpleri atıyor biliyorsunuz. O yüzden şöyle hafifçe bir gezdiriyorum atmaması için. Şurayı da gezdiriyorum. Ve şöyle, yani önü arkası bunun, bu kurdelaların bir olduğu için hiç fark etmiyor. Ben bunu havluya şu şekilde yaparsak uç çok kalın olur diye düşündüm, kaba duracağı için. Bir de böyle tek kat da denedim. Çok açılma yaptı katlarında. Delik mesafeleri, delik boyutlarında. O yüzden en son şöyle katlayarak denedim. Katladıktan sonra fark ettim ki hem çok delinme yapmadı hem de daha kibar bir görüntüsü oldu. Şimdi şöyle önümü bir temizleyeyim arkadaşlar, gözünüzü yormasın. Şöyle ilk düğümümü başlıyorum.
Evet, ilk düğümümü sıkılaştırdım arkadaşlar. bir ve iki üstten iki defa doluyorum. Şöyle ipimi temizleyeyim, engellemesin beni. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle iki kat yapıp parmağımın arasına ya da parmağınızın üstüne siz nasıl rahat ederseniz öyle deneyin. İlk zürafamı başladım. İğnemin ucu biraz küt olduğu için batmakta zorlanıyor. Şöyle ikiye katlıyorum. Parmağımın arasında sıkıştırıyorum. Üstten iki düğümle şöyle rahat gösterebilmek adına arada bir kameraya bakmak zorundayım. Evet, iğnem çok küt gerçekten. Yoksa biraz daha sivri uçlu bir iğne ile denerseniz daha rahat yapacaksınızdır. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar katlıyorum kurdelamı. Şöyle parmağımın üstünde biraz gergin tutarak, evet, iğnemi değiştirmem gerekiyor. Yapımı kolay arkadaşlar. Sizi yoracağını zannetmiyorum. Eğer siz de benim gibi ekstrafor bulamıyorsanız, zincirle uğraşmak istemiyorsanız bunu denemenizi tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu delikleri çok açık olmuyor. Ben biraz fazla çektiğim için iplerimi. Şimdi benimkinde yıpranma olabiliyor bazen. Ama iğne oyasını zürafayı ilerledikçe de o delikler otomatik kapanıyor. Şöyle biraz oynattığınız zaman. Şimdi ben videomu çok uzatmamak için arkadaşlar bunu bitireyim. Size tekrar göstereyim.
Evet arkadaşlar, ben ekstra forumu elde ettim. Kurdelemin iki tarafını da döndüm. Gördüğünüz gibi böyle oluyor her iki tarafı da. Şimdi size dağın da üzerinde nasıl durduğunu göstermek adına şöyle üç beş sıralık bir piramit daha yapalım. Şöyle ilk düğümümü atıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elde tutması da çok kolay. Bir de arkadaşlar şunu da özellikle belirteyim. Büyük havlular bildiğiniz gibi elliye doksan oluyor. Ben havlumun üzerine ekstra forumu ölçüyorum havlunun ucunda. elli santim olduğu için bir iki santim fazla kesiyorum. Onu bilerek yapıyorum. Çünkü ekstra forunuza zürafa çekmeden evvel bir ütülemenizi tavsiye ederim. Çünkü ütüyü biliyorsunuz buhar deyince iğne oyasını bile hafif bir küçültüyor. Kasma yapabilir. O yüzden bir tık ütüyle bir çekin kurdelenizi. Ondan sonra zürafasını dönmeye başlayın. Ki bitirdiğiniz zaman havlunuzda küçük kalma ihtimali olmasın, kastırma yapmasın. Şöyle ikinci sıramı dönüyorum. Arkadaşlar zürafalarınızı ne çok büyük tutun ne çok küçük tutun. Çünkü çok büyük olduğunda gözlerimiz güzel durmuyor. Çok küçük olduğu zaman da size aşırı zahmet verir. O yüzden ara boyutlarını eliniz yeni alışıyorsa biraz daha yavaş yapmaya gayret edin. En azından eliniz oturana kadar, yani tam anlamıyla tamam ben artık hızlanabilirim dediğinizi anladığınızda biraz daha hız arttırabilirsiniz. Bir de iplerinizi mümkün olduğunca dik yukarıya doğru çekin. Şimdi ben kamera açısında bazen sağa sola oynatabiliyorum.
Bu yüzden kusura bakmayın. Henüz çok alışkın değilim video çekmeye. Ben de daha da yeni yeni öğreniyorum. Bir de arkadaşlar size şunu da tavsiye edeyim. Ütüyle ilgili bir arkadaşımız soru sormuş. İğne oyalarınızı ütülerken ütü ayarına çok dikkat edin. Aman yakabilirsiniz. Çok kızgın, yani son dereceye getirmeyin. Çok kızgın olmasın ütünüz. Çok buhar verdirmeyin. Çünkü buhar iğne oyasını bir hayli kastırır, küçültür. Dağlarınızı mümkün olduğunca tek noktaya, yanlış yaptım ilmeğimi. Tek noktaya, yani yukarıya doğru muhakkak çekin. Şimdi bitirdikten sonra elimle göstereceğim. Motiflerinizi ütülüyorsanız motiflerinizi muhakkak ütünün uç kısmıyla ütüleyin ki tam ortasını basmayın. Motifinizi bozabilir. Sağa sola kesinlikle oynatmanızı tavsiye etmem. Çünkü işinizi polyester iple yaptığımız için biz kaymalara neden olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı rahat, kolay. Yani bu kurdeleyi ekstra dönmek belki sizin zamanınızı çalabilir ama hazır ekstrafor bulmak da çok zor olduğu için en azından siz de benim gibi bulamazsanız kendi ekstraforunuzu kendiniz elde etmiş olursunuz. Şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel duruyor. Yani zürafa boyutlarınızı düzgün ayarlarsanız eğer, eşit giderse dağınız da güzel duracağından eminim.
Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tek havlu ucu çalışan arkadaşlar için gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum. En azından zincir daha oyalayıcı bir şey bana göre. Bu tekniği öneririm, tavsiye ederim denemenizi. Ee, dediğim gibi ütünüzü dağlarınızda muhakkak şöyle dağınızın ucunu tutarak ütünüzü yukarıya doğru muhakkak ütüleyin. Yana, sağa, sola, aşağıya hiçbir şekilde hareket ettirmeyin. Sadece dik. Dağlarınızda, yani bu sinek kanadı olsun, e, piramit dağı olsun, ne dağ olursa olsun muhakkak yukarıya çekin ütünüzü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekstraforumuz böyle. İsterseniz iki ucunu zürafa çekebilirsiniz. İsterseniz tek uç çekebilirsiniz. Eğer iki uç yaptıysanız şuraya küçük bir su yolu gidebilirsiniz. Küçük bir pırpır da gidebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış ya da hiç istemiyorsanız böyle de sadece kullanabilirsiniz havlularınızda. Bunu da paylaşmak istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.